Kafir cin dikkatini çekiyor. Ne diyor? Bu evli değil. Bir erkek cin insan olan dişi bir bayanla ilişkiye girebiliyor. O dürtülerini tatmin etmeye ihtiyacı var. Zaten hoşuna gidiyor. Unutmayın ki insan alışkanlıkların çocuğudur.
Aşık oluyor.
Kadın da cine aşık oluyor. Baba insan ama anne dişi cin. Beraberlikleri oldu ve dişi cin hamile oldu. Çok fazlasıyla var. Ben Yılmaz Yeler, metafizik uzmanıyım. Bioenerjist ve yaşam koçluğu da yapıyorum. Havas hocalığı da yapıyorum. Allah ne diyor mesela Kur'an-ı Kerim'de? Evlilikle alakalı ayette. Fakirse biz onu zenginleştiririz. Yaşı gelenleri evlendirin. Çünkü insanlar bekar kaldığı zaman düşünün ki çok güzel bir bayanı düşün insan. Çok güzel bayan ve evlenmiyor. Ve yaşamına dikkat etmiyor. Helaline haramına dikkat etmiyor. O kimin radarına giriyor? Kafir cinin radarına giriyor. Kafir cin dikkatini çekiyor. Ne diyor? Bu nikahsız, bu evli değil, bu bekar. Yani ona yaklaşmaya başlıyor. Helal ve harama da dikkat etmediği zaman o kişiye yavaş yavaş temas kurmaya başlıyor. Ve ilk temas nerede başlar? Zihinde başlar ve uykuda başlar. İnsan uyumaya başladığı anda zihnini etkisi altına almaya başlıyor. Ona zihninde birçok şeyi çok çok güzel göstermeye çalışıyor. Ve onu bazı şeyler alıştırmaya başlıyor cin. Ondan sonra o kişiyle bir erkek cin, insan olan dişi bir bayanla ilişkiye girebiliyor. Cin bunun rüyalarında onu cezbediyor ve o kişinin de zaten cinselliğe ihtiyacı var. O dürtülerini tatmin etmeye ihtiyacı var. Zaten hoşuna gidiyor. Rüyada bir başlıyor ve bu bir alışkanlık haline geliyor. Derken sonra kendini yavaş yavaş tanıtıyor. Ama unutmayın ki insan alışkanlıkların çocuğudur. Ona alışıyor. Onu kaybetmeye göze alamıyor artık. Onunla beraber yaşamaya başlıyor. Zihin dünyasında yaşamaya başlıyor. Ve cin de ona alıştı ve cin ona ne oluyor? Aşık oluyor. Kadın da cine aşık oluyor. Bunlar isterlerse evlilik yapabiliyorlar. Bunun sonucunda çocuk olabiliyor. Baba insan ama anne dişi cin. Beraberlikleri oldu ve dişi cin hamile oldu. Ondan doğan çocuk bir cindir. Ama o cini onlar kendi aleminde yaşatırlar. Ve o cini dişi cinden olan çocuğu kimse görmez. Ancak perdeler açık olan insanlar, kalp gözü açık olan insanlar görür. Bunun bir de tam tersini söyleyelim. Kadın insan ama cin erkek olduğunu düşünün. Ve erkek cin insan olan bir kadınla cinsel ilişkiye girdi ve bundan çocuk doğuyor. Bu insan görünümde doğar. Bunu insanlar görür. Bu yaşanmışlığı olan bir gerçek ve çok fazlasıyla var. Çok fazlasıyla var. Musallatlı bir kişiye veya büyü yapılmış bir kişiye, sihir yapılmış bir kişiye işlem yapacağımız zaman biz şuna çok dikkat ederiz. İşlem yapmadan önce hanemizi temizleriz. Kendimizi bir korumaya alırız. Ailemizi korumaya alırız ve hastayı korumaya alırız.
Çünkü bu koruma yapılmadan hasta sıkıntı çeker, kişiler sıkıntı çeker, aile sıkıntı çeker. Bu işlemi şu şekilde başlatıyoruz. Diyelim bir hasta geldi bize, bir örnekleme verelim. Üzerinde musallat var. Biz gerekli anlıyor musun? Görüşmeyi yaptık, bakımlarımızı yaptık ve üzerinde musallat olduğunu tespit ettik. Zaten hastanın hal, hareket ve davranışlarıyla musallatlı olduğu zaten belli. Böyle bir hasta geldi bize. İşleme başlayacağımız zaman davet yaparız. Azimetini okuruz. Azimet de onların isimleridir. Yani davet yaptığımız cinlerin isimleridir. Bunlar davet yaparken belli bir sayıları vardır azimeti okurken. Mesela 21 defa bu azimeti okuyarak, isimlerini çağırarak da gelebilirler. 41 defa okuyarak da gelebilirler. Bu davet yapılır. Davet yapıldıktan sonra varlıklar iştirak eder. Ondan sonra deriz ki şu anadan doğan, anne adıyla işlem yapıyoruz zaten. Anadan doğan şu oğlanın üzerindeki musallatları temizleyiniz. Bedenindeki musallatları temizleyiniz. Zihninde, kanında, damarında ne kadar gezen musallat varsa bedeninden çıkarınız. Hanesinde, etrafında ne kadar musallat varsa temizleyiniz ve arındırınız. Üzerinde ne kadar kötü etki eden enerji varsa bunları temizleyiniz ve arındırınız. Hanesini temizleyiniz ve arındırınız. Ve üzerindeki bu temizlemede çıkmak istemeyen cinler varsa bunları uyarınız. Çünkü uyarı önemlidir. Tebliğ önemlidir. Önce tebliğ yapılır. Kafir cin varsa üzerinde cinler aleminde tebliğ yapılır. Ona İslam tebliğ edilir. İslam'ı kabul ettiğinde zaten bedenden çıkar, zaten Müslüman olur. Ama şerli olanları vardır. İnat edenleri vardır yani. Çıkmak istemeyenleri vardır. Bunlarla da alakalı deriz ki tebliğ etmenize rağmen, müzakere etmenize rağmen, buna rağmen çıkmıyorlarsa, inat ediyorlarsa bunları yakınız. Bedenden çıkarıp ve yakınız. Veya hapsediniz. Manevi bir kafes vardır. Bu kafese hapsediniz deriz. Bu şekilde hastayı biz varlıklar vesilesiyle bedenindeki musallatları bedeninden temizleriz, çıkarırız. Hastaya da bedeni temizledikten sonra cinlerden arındırdıktan sonra da buna güçlü bir koruma çemberini alırız. Koruma bir vevki, tılsım yaparız. Tılsım bir kodlamadır. Çalıştığımız varlığın, komutanın bir şifreli bir kodlamasıdır yani. Bunu veririz, o kişi üzerinde taşır. Bunu da niye yaparız? Bu çok önemli. Altını özellikle çiziyorum. Çünkü bir insanı, musallatlı bir insanı temizlediniz, arındırınız, bedeninden çıkardınız ifritleri, iblisleri. Ondan sonra siz ona güçlü bir koruma vermeseniz bir gün sonra, 3 gün sonra o bedene geri girerler. Bundan dolayı güçlü bir koruma verirseniz o bedene yaklaşamazlar. Daha yaklaştıkları anda o tılsımın şifrelerini direkt, enerjisini direkt görürler. Yaklaşırlarsa yanarlar.
Cinler aleminin, bu bir alemdir. O alemin kapıları size bir şekilde açılır. Ya dededen gelmedir, kandan gelmedir, anneden gelmedir. Bu alemde kabul görürsünüz ya da sonradan biri size bu ilmi anlatmıştır, bu ilmi size vermiştir, el vermiştir, icazet vermiştir, sizi yetiştirmiştir. Bu yetiştirmenin akabinde de davetinizi almıştırsınız, davet yapmıştırsınız, o davete icabet etmişlerdir. Her insan bu ilme ulaşabilir mi? Hayır. Çünkü şöyle düşünün. Bir insan sonradan, bakın sonradan, doğuştan değil, doğmadan değil, sonradan bu ilme vakıf olacaksa cinler aleminden kabul görmesi lazım. Rahmani veya şeytani. İki türlü bakınız. Rahmani bir iletişiminiz olacaksa, bir beraberliğiniz, bir dostunuz, bir ünsiyetiniz olacaksa ve oluşacaksa sizin altyapınızın çok sağlam olması lazım. Altyapınız sağlam kastım da şudur. İslam ahlakının sizde yerleşmiş olması lazım. Kur'an, hadis, fıkıh, siyer, bunları iyi bilmeniz lazım. 5 vakit namazını kesinlikle kılmanız lazım. Orucunuzu tutmanız lazım. Zikrinizi çekmeniz lazım. Kur'an okumanız lazım. Haramlardan kesinlikle uzak durmanız lazım. İçki kesinlikle içmemeniz lazım. Normalde Müslüman da içmemesi lazım. Zinadan kesinlikle uzak durmanız lazım. Gıybetten uzak durmanız lazım. İftiradan uzak durmanız lazım. Yalandan uzak durmanız lazım. Her türlü kötülükten uzak durmanız lazım. Neden? Nedeni çok önemli. Çünkü düşünün ki siz bir davette, bir cin daveti yapmıyorsunuz. Oturdunuz, Ayetel Kürsü'nün okuyorsunuz, davetini yapacaksınız. Günde 1001 kere Ayetel Kürsü okuyup 41 gün, 40 gün, 41 gün devam edeceksiniz. 1000 üzeri zikirde enerji frekansı farklı bir frekansa geçer. O alemi cezbetmeye başlarsınız. Cinler alemini ve esma ve surelerin hizmetkarlarını da cezbedersiniz. Neyi çağırıyorsanız onu cezbetmeye başlarsınız. 1000 üzeri zikirlerde. Ve davete icabet ederler. Gelirler. Siz onları o anda görmezsiniz. Ama onlar sizin sağınızda solunuzdadırlar. Sizin bir yaşantınıza bakarlar. Ailenizde nasıl yaşıyorsunuz? Helalinize haramınıza dikkat ediyor musunuz? İnsanlara merhametli misiniz? Adaletli misiniz? Kötülük yapıyor musunuz? Gıybet ediyor musunuz? Namazınıza niyazınıza dikkat ediyor musunuz? Yani velhasıl genel ahlak durumunuza bakarlar. Eğer ki siz o ilme nasiplenecek o yapıya sahipseniz o zaman size işaretler vermeye başlarlar. Sizi biraz yavaş yavaş alıştırmaya başlarlar. Bir anda sizin görüntünüzü açmazlar. Bir anda karşınıza çıkıp da ben geldim, ben buyum, ben sizi işte anlıyor musun? Bu konuda yardım edeceğim demezler. Çünkü sizin anatominiz bunu kaldırmaz. Anatominizi alıştırırlar, enerjinizi alıştırırlar. Kendilerini yavaş yavaş size alıştırırlar.
O alıştırmanın sonucunda ilk etapta uykunuzda, rüyanızda, yakaza halinde size yavaş yavaş işaretler, görüntüler verirler. Siz yavaş yavaş alışırsınız. Sonra da eğer ki enerji yapınız onların enerjisini kaldırabilecek bir yapıdaysa sizin göz perdenizi açarlar. Eğer ki enerjiniz kaldıramayacak, göz perdenizi açtığında akli melekelerinizi yitirecekseniz, şakülünüz kayacaksa, dengeniz alt üst olacaksa onlar sizin iyiliğinizi düşünürler. Müslüman cinler, rahmani varlıklar sizin iyiliğinizi düşündüğü için kesinlikle perdenizi açmazlar. Ha şu var, şimdi derseniz ki görmeden işlem yapabilir misiniz? Kesinlikle yaparsınız. Görmek nedir biliyor musunuz? Görmek şudur. Karşımdasınız. Ben sizi görebiliyorum. Düşünün ki siz benim karşımda değilsiniz ama telefonda görüşüyoruz. Siz Amerika'dasınız varsayalım. Beni arıyorsunuz. Ben telefonla sizle görüşüyorum. İletişim kurabiliyoruz. Yani cinleri görmeden eğer ki aranızda çok güzel bir dostluk ve ünsiyet, samimiyet kurulmuşsa onların gelip size hizmet etmesine, yardımcı olmalarına uygun görülmüşseniz onlar size her türlü yardım ederler. Dostluk ve samimiyetten dolayı. Nasıl yardımcı olurlar? Görmüyorsunuz. Hissiyat olarak size yardımcı olurlar. Görmeniz belki çok zararlı size. Kulak olarak kulak çakranızı açarlar. Kulağınıza fısıldarlar. Kulağınıza anlatırlar. Oldu ki kulak çakranız da kapalı. Uygun değil. Duyduğunuzda kaldıramıyorsunuz. O zaman ne yaparlar? Hissiyat verirler. Bir bakım yaptığınızda hastayla alakalı bir öngörü ortaya atacağınız zaman anlık size bilgiler verirler. Zihninize hemen getirirler. Ve burada da yanılma payı anlıyor musun? Neredeyse yani çok az olur.